Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ascent map'indeyiz. Killjoy lineup videosu çekeceğiz. Killjoy ile neler yapabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk line-up'ımız Haven için. Eğer takımınız A'ya hızlı bir şekilde giriş yapmak istiyorsa Haven'a destek e, molisi atabiliriz. Bu şekilde cross'umuzu buraya getiriyoruz ve buraya çıkıyoruz. Fırlattıktan sonra tam olarak Haven'a düşüyor ve smoke'tan karşı takım oyuncuları çıkamıyor ve yanıyor veya ölüyor.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
One down.
Evet arkadaşlar, bir diğer molimiz de tekrardan Haven için. Tam olarak buraya geliyoruz. Şu iki şimşeğin arasına bakıyoruz. Sanki bir çizgi varmışçasına. Tam ortasına baktıktan sonra jump drop atıyoruz.
Placing swarm grenade.
Bu şekilde e, Molly tam olarak Haven'a düşüyor. Karşı takımdaki oyuncunun Haven Smoke'undan çıkmasını engelliyor.
Swarm grenade out.
One enemy remaining.
Bir diğer molimiz de short için tekrardan takımınız A'ya giriyorsa short'a nasıl molly atabileceğinizi göstereceğim. Tam olarak bu köşeyi, bu kırmızılığın üzerine C'yi getirdim gördüğünüz gibi. C'nin sol e, köşesini getirdim. Yani C skill'inin. Bu şekilde atıyorum.
Placing swarm grenade.
Molly'm tam olarak buraya düşecek ve rakip takımdaki oyuncunun size peek almasını engelleyecek veya smoke'tan çıkamayacak.
Swarm grenade out.
One enemy remaining.
Finished.
Evet arkadaşlar, size daha önce kimsenin göstermediği bir şey göstereceğim. Killjoy ultisiyle nano sürelerimizi nasıl kombolayabiliriz onu göstereceğim. Bu şekilde main'i aldığımızı varsayıyorum. Bunun için çok hızlı olmanız lazım. Killjoy ultisini attıktan sonra hemen bu şekilde buraya geliyoruz.
Initiated. My ultimate is ready.
Buraya geldikten sonra elimize molly alıp ilk önce buraya, diğerini tam olarak şu şimşeğe alıyoruz.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Şimşeğe ve buraya. Molly'leri açtıktan sonra karşı takım oyuncular bu şekilde burada yanıyor ve
Swarm grenade out. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
ulti patlayana kadar burada yanmak zorundalar.
One enemy remaining.
Yani size peek alamıyorlar. Evet arkadaşlar, bir diğer molly'lerimiz de A'ya tekrardan girerken kullanıyoruz. Bu şekilde buraya geldikten sonra elimize molly alıyoruz. Buraya bakarak bunu jump drop atıyoruz.
Placing swarm grenade.
Diğerini de bu şekilde elimize alıyoruz ve şu şimşeğin ve şu şimşeğin şurasına doğru bakarak biraz daha normal fırlatıyoruz.
Placing swarm grenade.
Molly'lerimiz bu şekilde düşüyor. Ve rakip takımı hiçbir şekilde yaşatmıyor.
Swarm, gre- swarm grenade out.
İki tane olduğu için de tüm site'ı ele geçirmiş oluyorsunuz.
One enemy remaining.
Variable removed.
One enemy remaining.
Şimdi sırada After Plant molly'lerimiz var. Bu taraftan atıyorduk. Bunu önceki videoda neden burada attığımızı söylemiştim. Tam olarak buraya geçiyoruz. Tam bu iki çizginin e, hizasında biraz üstüne bakıyoruz. Sanki bir üçgen varmışçasını e, hayal, e, hayal ediyoruz. Tam olarak böyle atıyoruz.
Placing swarm grenade.
Rakip takımının bombasını, bombayı çözmesini engelliyoruz.
Swarm grenade out.
Bir diğer molimizde tekrardan After Plant için bu sefer Green Box'a atıyoruz. Tam olarak tekrardan buraya geçiyoruz. Ve şu şimşeğin buluta hizasını hizalıyoruz. Tam buluta de, e, teğet geçecek şekilde bu şekilde atıyoruz.
Placing swarm grenade.
Daha sonra molimiz Green Box'ın önüne düşüyor ve bombanın çözülmesini engelliyor.
Swarm grenade out.
Evet arkadaşlar, sırada B site var. B site'e e, girerken hangi molly'leri kullanabiliriz onu göstereceğim ilk önce. Bu şekilde buraya geliyoruz. Daha sonra tam olarak şuraya cross alıyoruz ve jump drop atıyoruz.
Placing swarm grenade.
Bu jump drop tam olarak C T'ye düşüyor. Burada smoke olacağı için de C T'deki smoke'un içindeki rakip takımın peeklemesini engelliyor.
Swarm grenade out.
One enemy remaining.
Enemy down.
Evet arkadaşlar, bir diğer B giriş molly'miz de market için. Tam olarak round başladığında buraya geliyorsunuz. Cross'umuz burada. Rakip takım arkadaşlarınız rushlarken onlarla beraber koşmak için bu molly'yi kullanıyoruz. Hemen buraya geliyoruz. Tam bu hizaya geldiğimizde fırlatacağız. O yüzden buraya geldikten sonra yürüyoruz, yürüyoruz ve fırlatıyoruz.
Placing swarm grenade.
Bu şekilde molly'miz tam olarak buraya düşüyor. Rakip takımı size peeklemesini engelliyor ve burada smoke
Swarm grenade out. Here.
One enemy remaining.
olduğu için hiçbir şey yapamıyor. Evet, bir diğer molly'mizde tekrardan B giriş için bu sefer stairs'e atıyoruz. Tam olarak buraya geçtikten sonra şu jeneratörün bu beyaz çizgisine bakıyoruz ve jump drop atıyoruz.
Placing swarm grenade.
Tam olarak stairs'e düşüyor ve stairs'teki oyuncunuz buradan veya buradan size peeklemesini engelliyor.
Plant the spike. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
Terminated.
Evet arkadaşlar, sırada B side after plant molly'sine geldi. Çok kolay ve aynı yerden atılıyor ve iki tane göstereceğim. Biri B açık plant için, biri de green, green box plant için. Bu şekilde tekrardan buraya geldik. Şu şimşeği görüyorsunuz. Bu şimşeğin tam ucuna atıyoruz ve diğerinde bu mavi, e, mavi kısmına atıyoruz.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Molly'lerimiz tam olarak böyle düşüyor. Green box plant için bu şekilde, açık plant için de bu şekilde
Swarm grenade out. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
rakip takım bombanızı çözemiyor.
One enemy remaining.
Now four.
Bir. Evet arkadaşlar, bir diğer molly'mizde B main'desiniz. Rakip takım sizi bilmiyor ve bombaya oturmak üzere ve çözecek. Tam olarak buraya geliyoruz. Şu duvarla şurayı işaretliyoruz. Daha sonra tam olarak buraya bakıp elimize molly alıyoruz ve fırlatıyoruz.
Placing swarm grenade.
Bu molly'nin özelliği hem buraya plant ve hem buraya plant için.
Plant the spike.
Bunu açtıktan sonra buraya plant aldıysanız veya buraya plant aldıysanız
Swarm grenade out.
One enemy remaining.
ikisini de öldürüyor.
Variable removed.
Evet arkadaşlar, bir diğer molly'miz de pizza için. Fakat bu molly'yi atarken ilk önce short'a smoke düşüp ve mid'in kontrolünü almamız lazım. Çünkü molly'yi biraz açıktan atıyoruz. Ölmememiz lazım. Bu kapıya geliyoruz. Mid, mid kontrol alındığını varsayıyorum. Daha sonra elimize molly aldıktan sonra buranın biraz üstüne beyaz çizgiye atıyoruz. Bu molly tam pizza için ve pizzadaki oyuncu hiçbir şekilde yarat, e, yaşatmıyor.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Bu şekilde
One enemy remaining.
oluyor.
Got three.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bugün Ascent map'indeydik. Killjoy ile neler yapabileceğinizi gösterdik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
You should run.